Arkadaşlar test 7'yi beraber çözüyoruz. Aşağıda verilen şekil verilen bir kenarı kendinden sonraki dikdörtgenle çakışık olan 1, 2, 3 numaralı dikdörtgenlerin her birinin uzun kenarının uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 6 katı. Şimdi her birinin uzun kenarı kısa kenarın 6 katı. Şimdi bak kısa kenarı x, uzun kenarı 6x. Bu da bunun kısa kenarı arkadaşlar. O zaman 6 katı burası 36x. Bu da bunun uzun kenarı. O zaman burası da 36 çarpı 6'dan ne yapar? 216 mı? Değil mi? 180 36 şurası 216x. Bu da bunun kısa kenarı arkadaşlar. Burası da o zaman 216 çarpı 6 x gibi. Şimdi diyor ki buna göre bu şekilde bulunacak 7 numaralı dikdörtgenin kenar uzunluğu 3 numaralı uzun 7 numaralı dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu 3 numaralı dikdörtgenin kısa kenar. Bak şimdi birincinin arkadaşlar kısa kenar uzun kenar bir yazalım. Kısa kenar x ise uzun kenar x'ti. 6x'ti. İkincinin bu sefer kısa kenarı 6x'ti. Bak şöyle geçiriyorum. Bu sefer bunun karesini aldım. 6 ile çarptım. 6'nın karesi oldu değil mi? Bak ondan sonra üçüncüye geldim arkadaşlar. Bunu böyle geçirdim. Bunun arkadaşlar 6 ile çarptım. 6 üzeri 3. Bak bu şekilde gidersem ben 7'ye. O zaman şurası da ne olacak? 6 üzeri 1, 6 üzeri 2, 6 üzeri 3, 6 üzeri 7. O zaman bak 3 numaralı dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunu zaten yazmışız. Bu da 7 numaralı dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu. 6 üzeri 7 çarpı x bölü 6 üzeri 2 çarpı x. Şunlar gitti. 6 üzeri 2 bölü 6 üzeri 7'den de ne yapar arkadaşlar burası? 6 üzeri 5 yapar. O da hangi şık? D şıkkı dedim ve geçtim. İşaretleyemedik. D şıkkı. Şimdi geldim. Arkadaşlar x sayısı kaçtır diyor. <laughs> Bak şimdi şunu 3 ile çarpayım. Şunu 2 ile çarpayım. Bak 3x artı 6y eşittir. 3 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 8 çarpı 5. Şunu da 2 ile çarptım. Bak 2x eksi 6y. Burası da 2 çarpı 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 9 çarpı 5. Bak alt alta topladım. Şunlar gitti. 3x, 2x daha 5x. Eşittir. Bak şu ikisini birleştirirsem arkadaşlar 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 9 çarpı 5. Arkadaşlar şu ikisini birleştirirsem 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 9 çarpı 5. Bunları toplayacağım ya. Bak buna A diyeyim. Buna da A diyeyim. A ile A'yı toplarsam ne olur? 2A. Yani o zaman 2 tane bundan. Yani 2 tane 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 9 çarpı 5. Bak şu 5'ler gider. X eşittir ne oldu arkadaşlar? Şurası 2 üzeri 1 diye 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9. Bu da ne yapar arkadaşlar? 6 üzeri 9. Niye? Üstler aynı, tabanları çarptım dedim ve geçtim. İşleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi nerede hata var diye mi soruyor. Şimdi arkadaşlar 4 üzeri 6'yı 4'ü 2'nin karesi yazmış, çarpı 6 demiş. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Eksi bak dışarıdaki kuvvet çift olduğu için pozitife çevirmiş. 2 kere 3 6 demiş. Tamam. Arkadaşlar eksi 2'nin karesi demiş. Bak 4'e tamam. Burada da sıkıntı yok. Şimdi bu 2 üzeri 12 bunları çarpmış. Bu 2 üzeri 6 tamam. Burada gelmiş arkadaşlar bunları çarpmış. Bak eksi 2 üzeri 10. Bak Bunun dışarıdaki parantezin dışındaki kuvvet tek kuvvetti. Bu ne yaptı? Çift kuvvet yaptı. Onun için pozitife çevirdi. Yanlış yaptı. Burada bunu şöyle yazmalı. Eksi 2 üzeri 10. Çünkü bunun parantezin dışı bak eksi 2'nin karesinin 5. kuvveti ya, parantezin dışı tek olduğu için bunun cevabı negatif gelecekti arkadaşlar. Negatif. O zaman bak bu hatayı nerede yaptı? İkinci adımda yaptı. O zaman ikinci adımda ilk hatayı yapmış dedim ve geçtim arkadaşlar. Şimdi geldim. Eşit kollu terazi verilmiş sağ ve sol kefelerine yukarıda verilen cisimlerden hangileri konulduktan sonra durumlardan hangisi için denge sağlanmaz? Bak sağ kefeye 2 tane 2 üzeri 12 koyarsam 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 12. Bu da ne yapar arkadaşlar? 2 çarpı 2 üzeri 12 değil mi? 2 tane. O da ne yaptı? 2 üzeri 13. O zaman sağ kefe 2 üzeri 13 yaptı. Sol kefeye 4 tane 2 üzeri 11 koydu. Bak 2 üzeri 11 artı 2 üzeri 11 artı 2 üzeri 11 artı 2 üzeri 11. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 4 tane 2 üzeri 11. 4 nedir arkadaşlar? 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 11. Bu da ne oldu? 2 üzeri 13 oldu. Bu sağlandı. Şimdi geldim yuvarlak. Bak 4 tanesi zaten 2 üzeri 13'tü. Bunu gösterdik. Bu zaten 2 üzeri 13'müş, sağlanır. Sonra geldim arkadaşlar bak. Şimdi şunun 2 tanesi 2 üzeri 13'tü. Şurada gösterdik. Bu zaten 2, şurası 2 üzeri 13'tü. Bu zaten 2 üzeri 13. Bu da sağlanır. Şimdi sağlananlara dedim. Bak C mi D mi? Arkadaşlar şunlar aynı zaten. O zaman bak şu 2 üzeri 13, bu 2 üzeri 13'tü. Bu da sağlanır. O zaman D şıkkı sağlanmaz dedim ve videoyu sonlandırdım. Çünkü sonuna geldik.